Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize hangi tiyoları verecek bu hafta. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, başına gelecekler, gelmeyecekler, yapması gerekenler. Bakalım bu hafta sizin de e, melek görünümlü şeytanlarınız var mı etrafınızda, ona da bakacağız. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçtikten sonra diğer dört kartı da e, yorumlayıp üstüne eşleyerek gideceğiz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız mahkeme kartı. Şöyle söyleyeyim, bu haftaya gerçekten yeniden canlan-, canlanarak gireceksiniz arkadaşlar. Tabut misali gördüğünüz gibi e, insanlar tabut misali kalkıyor oldukları yattıkları yerden ve yepyeni bir hayata başlayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Özellikle iş hayatınızda her şey istediğinizden daha fazla olacak. Bunu da e, bir dipnot olarak söyleyeyim ve detayına da geçeceğim zaten arkadaşlar. Öncelikle e, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Bunu sakın unutmayın. Özellikle iş hayatınızda e, çalışmıyorsanız yeni bir iş bulacaksınız ya da beklediğiniz iş teklifi gelecektir. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek e, yeni bir iş, daha iyi bir iş ya da kendi içinizde çalıştığınız kurumun içinde bölüm değiştirme, yükselme gibi e, olanaklar geçecek elinize arkadaşlar. Bunları çok iyi değerlendirmeniz lazım. E, adımlarınızı doğru attığınız takdirde hiç ama hiç pişman olmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Mahkeme kartı aşkı hayatınızda da gerçek aşkla tanışacağınızı söyleyen karttır. Hatta evlilik, nişan gibi bunların da müjdesini veren karttır arkadaşlar. Aşk hayatınızda da her şey bir öncesinden daha güzel olacak. Tabii bu sizin atacağınız adımlara da bağlı. Çünkü e, olduğunuz yerden ya da uykunuzdan şu ana kadar uyuduğunuzu düşünün. Kalkacaksınız ve yepyeni bir hayat size başlayacak ve fırsatlarla dolu bir hayat olacak. Gördüğünüz gibi burada bir melek sur üflüyor. Bu surdan sonra siz de canlanacaksınız. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak adımlarınızı doğru attığınız takdirde.
Ee, ayrıca arkadaşlar sezgilerinize sonuna kadar güvenmeniz gereken bir dönemde olmanız gerekiyor. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşmeler başlayacak. Hiç merak etmeyin. Ee, mahkeme kararlarınız varsa da bunlar sizin için olumlu sonuçlanacak. Aşk hayatınızda çok güzel bir duyum alacaksınız. Bu da sizi bir adım sonrasına taşıyacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Maddi sorunlarınız da çözülecek. Ee, ama maalesef bununla beraber yeni sorunlar sizi bekliyor. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmalı ve adımlarınızı da ona göre atmalısınız. Bunu da söylüyor kartımız bize. Bakalım bir sonraki kartımız çok güzel. Değnek üçlüsü, ufkunuz sonsuza kadar açık arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Burada bir tüccar arkadaşımız var. Ee, arkasında sağlam şekilde duran ve sıkı sıkı tuttuğu üç tane değneği var. Gördüğünüz gibi buradaki gemiler onun gemileri. Ee, her şeyi yapmış, bitirmiş ve şu an gemilerini izliyor. Sizin de ki e, tabut misali, yani yeniden canlanmaya başlayacaksınız ve önünüz çok açık arkadaşlar. Geleceğiniz, ufkunuz çok açık. Bunu sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, önünüze açılan güzel geleceğin farkına varmalısınız. Pozitif düşünmelisiniz. Çok çaba gösterdiniz, evet, artık olumlu sonuçlar almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama gelecekle ilgili biraz e, mücadelenize ara vermeniz gerekiyor. Yani e, gelecekle ilgili planları kurmayı bırakıp anın tadını çıkarmanın e, <laughs> nasıl diyeyim, tadını yaşayın. Yani anın tadını yaşayın. Ne geçmişte kalın ne geçmişe gidin. Anın tadını yaşayın arkadaşlar. Çünkü bunu hak ediyorsunuz sonuna kadar ve hiç merak etmeyin. Gelecekle ilgili kaygılarınız olmasın. Ufkunuz çok açık. İmparator kartımız. Bu kartımız da bize e, hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor. Ama ilişkilerinizi sağlama almanız gereken bir dönemde e, olmanız lazım ve e, çok acele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hızlı hareket etmeniz gerektiğini de söylüyor İmparator kartı. Ayrıca kafanızdaki planları gerçekleştirirken özellikle iş hayatınızda planlarınız varsa bunları kimseyle paylaşmayın ya da alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Ayrıca olayların seyri her ne kadar sizin için güzel gitse de e, boşlamamanız lazım. Olabildiğince enerjinizle özellikle iş hayatınıza yüklenmeniz lazım. Çünkü aşk, aşk hayatınızda her şey netlik kazanacak. Hiç merak etmeyin. Sizin için önemli olan şu an iş hayatı. E, iş hayatınızda da bütün enerjinizi dört elle sarılarak devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Hayal gücünüzü kaybetmemeniz lazım ama gelecekle ilgili planlar kurarken de biraz dikkatli olalım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten falınız çok güzel gidiyor. İnşallah hep de böyle gider. Aşk hayatınızda da her şey daha netlik kazanacak. Fikir ayrılıkları bitecek.
E, daha belirgin olmaya başlayacak her şey ve daha netleşecek aşk hayatınız. Artık karşınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle e, oturup konuşma zamanı geldi. Yapmanız gereken tek şey doğru adımı doğru zamanda atmak. Bununla kararını siz iyi biliyorsunuz. Çünkü sizin için bir su üflendi. Ufkunuz çok açık ve ilişkilerinizi sağlam temeller üzerine oturtmanız zamanı geldi arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor. Tılsım ikilisi gördüğünüz gibi burada ilk başta baktığımızda eğlenen biri gibi görünse de yakınlaştırdığımızda kartımızı e, somurtan bir arkadaşımız var. Bu yüzden şurada gördüğünüz kısır döngüye çok dikkat edelim. Hani her ne kadar parayla ilgili sonsuzluk işareti olsa da bir kısır döngü var. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Hiç merak etmeyin. Ee, gördüğünüz gibi ne kadar dalgalar olursa olsun hayatımızda gemileriniz batmayacak ve sonunda kazanan, eğlenen siz olacaksınız arkadaşlar. Ee, Tılsım ikilisi bize iki uyarıda bulunuyor. Birincisi diyor ki e, istek ve taleplerinizi karşılayacak güce, e, enerjiye, motivasyona sahipsiniz. Tek yapmanız gereken adım atmak. Önünüze engeller çıkacak. Bu engelleri aşarken bile e, nasıl diyeyim size, hoşunuza gidecek arkadaşlar. Severek yapacaksınız, bu engelleri de aşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda esnek olma konusunda uyarıyor. Başarıya istiyorsanız ne esnek olacaksınız arkadaşlar. Ne gerekiyorsa başarıya gitmek için o yol neyse o yola girmek zorundasınız. Gurur, kibir, ego hepsini bir kenara atıyorsunuz. Risk almanız gerekiyorsa alıyorsunuz ve sonunda gülen, kazanan siz oluyorsunuz. Ne olursa olsun eğleneceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Bir su üflenmesiyle gördüğünüz gibi neler oluyor. Ee, <laughs> sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tar- tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki özellikle yıldız haritasına çok talep var. Ee, ilişkilerle ilgili kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişiyle e, barışacak mıyım? E, bu kişi evleneceğim kişi mi? Kiminle ne zaman evleneceğim? E, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? E, üzerimizde kötü enerji, negatiflik, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Ayrıca bu hafta çekilişimiz var. Instagram hesabından da takip ederseniz katılım şartları orada yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, nokta atışı falımız diyebiliriz. Gördüğünüz gibi sizin için bir sur üfleniyor. Zaten geleceğiniz çok açıktı. Karanlık dönem bitiyor ve aydınlık dönem başlıyor arkadaşlar. Kılıç onlusu diyor ki size, evet diptesiniz. Şu an e, olmanız gereken yerin eksisindesiniz, negatifindesiniz ama hiç merak etmeyin. Bundan daha kötüsü olmayacak ve hızlı adımlarla yükselmeye başlayacaksınız. Yapmanız gereken en önemli şey hızlı hareket etmek, kendinizden emin olmak arkadaşlar. Burada sırtında bir sürü kılıçla yatan arkadaşımız var. Bunu kendiniz olarak düşünün. Bu kılıçları da saklayın. Zamanı gelince sırtınıza saplayan insanlara e, saplarsınız. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü e, başarıya gitmek için esnek olmamız gerekiyor. Gurur, kibir, kin, nefret, bunların hepsini saklayın. Bizim ilk acı, amacımız özellikle iş hayatımızda zirveye çıkmak. Zirveye çıkmak için de bu kılıçları şimdilik göstermemiz gerekiyor. Şu an dipteyiz. Yukarı çıkacağız. Zirveye çıkacağız. Zamanı gelince bu insanlardan da intikamınızı alırsınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten hayat bizim için bir sur üfledi ve her şey bizim için yükselişe geçti. Hiç unutmayın bunu. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da. Hile ve ihanet. Sizin yükseldiğinizi gören insanlar tabi boş duracak mı? Ufkunuz, ufkunuz açık, emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız, mutluluk yaşayacaksınız. Çevrenizdeki insanlar da tabi hasetinden çatlayacak Başak Burcu arkadaşlarım. Bu yüzden ne yapıyorlar? Gördüğünüz gibi sinsi sinsi yürüyüp böyle e, gülen, arkamızda da bir sirk var. Yani bir oyun kuruluyor size. Arkanızdan e, iş çevirecekler. Çevirmeye devam edecekler daha doğrusu. Arkanızdan kuyunuzu kazacaklar. Siz ne yapmanız gerekiyor? Bir, gerçekleri görmemezlikten gelmeyeceksiniz. İkincisi, sorumluluklarınızdan kaçmayacaksınız arkadaşlar. Bu ikisini yaptığınız sürece hem kazanacak, hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda e, size sorun yaşat-, yaşayan, yaşatan insanları da görmüş olursunuz. Merak etmeyin. E, sırtınızdaki kılıçların düştüğünü gören insanlar sırtınıza saplamak için yeniden kılıçları biriktiriyor. Bunlara çok dikkat edin derim. Özellikle çevrenizdeki insanlar. Aşk hayatınızda karşınızdaki insanla geleceğiniz çok açık. Ee, bunu bildikleri için ayağınızı kaydırmak için, aranızı bozmak için, özellikle evlilik, evli çiftlerin için söylüyorum bunu. Her şeyi yapıyorlar. İş hayatınızda da aynı şekilde arkadaşlar. Sizin yükselmenizi istemiyorlar, istemeyecekler. Buna göre davranın, arkadaşlarınızı ona göre seçin.
Kupa sekizlisi. Bu kartımız da bize dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde e, ve ailenizde bulmaya çalıştığınızı söylüyor. Bize iki uyarıda bulunuyor bu kartımızda. Bir, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermelisiniz. İki, hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla ilerlemeniz gerekiyor. Bozulan ilişkilerde yine ön planda siz olacaksınız. E, hayal kırıklıklarına kapılabilirsiniz. E, istedikleriniz her an hemen olmayabilir. E, ama merak etmeyin, olacaktır. Sadece yapmanız gereken gerçekten ne istediğinizi iyi bilip ona göre hareket etmek arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni çevrenizdeki insanların sizin başarılı, zirvede olmanızı, kat, yani mutlu olmanızı, mesut olmanızı istememeleri. Gördüğünüz gibi sekiz tane sağlam bir şekilde duran değneğiniz var. Bir tanesi de elinizde duruyor. Başınız sargılı. Yapmanız gereken tek şey zemininizi iyi seçmek, adım atacağınız yere iyi bakmak. Çünkü nasıl söyleyeyim, sizinle kaçak dövüşüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden kime nasıl güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Bilmemelisiniz. Yani herkese güvenmeyin. En yakınınızdaki insanlara bile Başak Burcu arkadaşlarım. Yapmanız gereken en önemli şey dikkat ve tutumlusunuz. Kendi gücünüzle ay- ayakta duruyorsunuz ve böyle yapmaya devam edin. E, çünkü gerçekten süregelen yaşantınızda bu dalgalar, evet, e, ne kadar yüksek olursa olsun batmıyor gemilerimiz ama mücadelelerde maalesef peşinizi bırakmıyor. Esnek olmayı da sakın unutmayın başarıya ulaşmak için. Yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de gerekirse kendi çiftliğinizde örtmek, ötmek. Yani e, savaşacağınız zemini siz seçin arkadaşlar. Bir de e, önemli bir uyarıda bulunuyor değnek dokuzlusu bize. E, ha, asıl problemin gerçekten içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız lazım. Yani bu kısır döngüye girmişlikten bir an önce çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten kartlarımız size açık ve net bir şekilde ne yapmanız gerektiğini, ne olacağını söyledi. Siz de bunlara uyarsanız e, gerçekten bu haftayı ve bundan sonraki haftaları daha rahat ve mutlu geçirirsiniz. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ki yorumlarınız ve beğenmeniz benim için çok önemli. E, kafanızdaki bütün soru işaretlerinin cevabını ister tarot ister yıldız falından size söyleyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi sakın unutmayın.